Arkadaşlar yeni telefonum iPhone yedi Plus, bu videoyu o telefondan çekiyorum. Eski telefonum videolarımı çektiğim telefonum burada. Ve şimdi yeni telefonumun şarj cihazını açıyoruz. Evet. Arkadaşlar şu kenara bir açalım bu arada, araba nasıl? Bakın şöyle tak. Evet. Arkadaşlar bu arada Samsung Galaxy Z Flip üçün maketini buldum. Arkadaşlar bulduk. Katlanabiliyor bu arada. Şöyle bir açayım hatta. Şöyle bir açalım arkadaşlar. Görüyorsunuz, açıyorsun. Katlayabiliyorsun. Arkadaşlar zar zor bulduk. beş yüz liralık şey bu arada hediye geldi. Evet, açmamız gereken şey bu. Evet, ilk bir bandını sökelim. Şöyle çılgın bir açma şekli yapalım. Böyle. Bir de arkadaşlar Samsung Galaxy A elli üçün maketini bulduk. Hop. Hop. Hemen şuradan arkadaşlar sökelim bakalım. Tak diye çıkardık. Şimdi geri kalanını böyle yapacağım arkadaşlar videonun şöyle. Bunu direkt şöyle çıkartalım. Şöyle. Evet, iPhone arkadaşlar, iPhone şeyi, bu da adaptörü şimdi. Evet. Hemen. Evet. Arkadaşlar bir de neredeyse iPhone yedi Plus'un bütün her şeyi değişti. Şarj soketi, power, ekran koruyucu falan hep değişti arkadaşlar. Yani yepyeni bir hale getirildi. Bir de reset atıldı arkadaşlar. Mis gibi bir telefon oldu. Kasan, kasma yok, donma yok. iki yüz elli altı gigabayt. Güzel bir telefon. Şöyle hemen yani şu çöpleri de içine koyalım. Evet arkadaşlar, kutu açılımımız bitmiştir. Şimdi size şu telefonlarımı tam olarak göstermem lazım. Şu şarj aletinden bir kurtulalım, benim eski telefonumun şarj aletinden. Eski telefonumu da oyun telefonu olarak kullanacağım arkadaşlar onu. Bir de arkadaşlar yeni YouTube kanalı oluş- oluşturdum arkadaşlar. Bugün ilk videomu yükledim. Arkadaşlar yeni kanalımın oyun kanalı arkadaşlar.
Arkadaşlar ismi büyük harfler, yani arkadaşlar şöyle ismi arkadaşlar Eymen Belik e, altmış yedi kırk dört e, birleşik arkadaşlar yazarsanız karşınıza i, i, büyük harfler X yedi H D E B diye bir kanal çıkarsa ben oyum arkadaşlar. Oyun kanalım, abone ol, olabilirsiniz. Şimdi şu şarj cihazlarından bir kurtulalım. Şu adaptörden de bir kurtulalım. Evet arkadaşlar, şimdi A on üç, A elli üç yani arkadaşlar Samsung Galaxy görüyorsunuz. Kendisi bayağı güzel bir telefon. Bu Z Flip üç arkadaşlar, bu efsane. Yani katlanıp açılabiliyor. Maketini verdiler, hediye ettiler. Vallahi bayağı şaşırdım arkadaşlar. Bu telefonları nereden alıyorsunuz diye sorarsanız arkadaşlar, benim büyük bir sırrım var bunda. Ee, o yüzden hiç böyle konuşmuyorum. Ee, bu telefonları işte sır arkadaşlar. Ama telefonlar güzel mi derseniz güzel. Kaç tane telefonum var derseniz kırk altı tane telefonum var, şaşırmayın. İşte öyle arkadaşlar. Ee, hadi bay bay.